Bugün ajandamda toplantı var yazısına rastladım. iki bin yirmi dört yılında not düşmüşüm kızları akşam çayına çağıracağım diye <laughs> ama üzerinden tam bir yıl sene, bir yıl geçmiş. Yani dolu dolu üç yüz altmış beş gün sonra sözümü tutmaya karar verdim. Hazır Fatma Nur'un da tayini çıkacakken, görümcem de buralardayken dedim ki şöyle bir toplantı yapalım. Oturalım, konuşalım, sohbet edelim. Halil İbrahim sofrasını kuralım. Çünkü bütün yaz çok çalıştık. Reçeller, peynirler, tarhanalar, erişteler, salçalar, kampanyalar, yurt dışı kargoları, yurt içi kargoları en güzel şekilde çıksın derken akşam hepimiz pert olarak evimize dönüyoruz. Yani çocuğumuza ayıracağımız zamandan, çocuğumuzla oynayacağımız zamandan feragat edip vazgeçip sizlere en güzel ürünleri hazırlıyoruz. Bunun için de güzel bir Halil İbrahim sofrası hazırlayıp bol bereketli sevdiklerimle harika bir sofrada buluşmak istedim. Nasip bugüneymiş ve bol ve bereketli bir sofra oldu. Sevdiklerim, beklediklerim, beklemediklerim, ekstradan nasibi olan herkes geldi. Hep birlikte yedik. Üzerine bir kahve içtik. Bol salçalı sarmalar yaptık. Bol zeytinyağlı sarmalar yaptık. Bu görmüş olduğunuz sofranın içerisinde aşırı sevgi var. Ekip arkadaşlarıma ve sevdiklerime duyduğum sevgi. İçerisindeki şirden mayalı peynirler zaten Sofya'nın yüz akı. Bilenler bilir. Bilmeyenler için tekrar söyleyeyim. Bir evde olması gereken demirbaş ürünler elbette ki şirden mayanak salamura, elbette ki salça, elbette ki zeytinyağı. Bu üçü varsa yapamayacağınız bir şey yok efendim. Burada görmüş olduğunuz baklavanın sade yağı bizden olduğu için lezzeti şahane oldu. Üzerine de bir kahve içtik. kırk yılı birbirimize kilitledik. İyi ki varlar, iyi ki beraberiz. Dünyayı kurtaramadık ama kadın kadına sırt sırta verdik. Neleri hallettik.